Kocaman evde deprem oluyor part 1. Arkadaşlar öncelikle şu zamanı biraz yavaşlatacağım. Oyun donuyor. Böyle çekemem. He. Biraz daha yapayım. Hı. Şimdi hiç donuyor.
Γιώργο, έλα
Abi büyük evde deprem olur diyorlardı.
κοίτα με μην τα ξεκινάσει. Πίτα με μην τα ξεκινάσει.
Lan lamba mı söküldü?
Χούγες είσαι αυτό, μάνιση.
Dur ben bir bakayım.
Allah belanı kalsın.
Zaten evde deprem oluyormuş gibi. Hele bir bakayım. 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 Lamba sökülmüş. Lan yakıyorum. Abi ışık buraya.
Κοίτα με μην τα χμαγίζουμε.
Neyse. Allah'tan deprem olmuyormuş ya. Hey arkadaşım, burada bir şeyler dönüyor gibi. Oğlum ben de o kadar yemek yemişim ki. Futbolcu Melon. Ben bile bu eve girdim ya. Oğlum bebek bile evin sahibi olmuş. Ben artık bebek sahibiyim. Bebek sahibi diyor manyak çocuk.
Devam etsin.
Efendim hani yok yani.
Cumu'ya.
Cumhur.
Salak mot mot verim.
Abi herkes giriyor lan. Otele herkes giriyor. Bu otel zengin oteli lan. Herkes girdi. Oturaklarda yerler kalmadı lan. Bu ev sallanırsa altına sıçıp kaçacaklar herhalde. Sallanmalık hissediyorum. Abi ev sallanır, hep böyle oluyor zaten. Ev sallanıyor mu? Ya şaka yapmayın ya. Korkuyorum zaten ya. Abi ev yan tarafa doğru duruyor. Tövbe estağfurullah. Ben buramı açacağım. Abi ev sallanıyor.
O kadar belli ki. Nasıl ev sallanıyor lan? Harbiden ev sallanıyor. Abi eve ağırlık. Vallahi ev sallanıyor. Hava bir gidiyor bir geliyor sanki. Havada sorun yok. Deprem oluyor. Yok şaka yapma. Çocuk da korkuyor. Bir şey kokmuyor mu? Kokuyor.
Nerede oğlum?
Altına sıçmış çocuk lan. Futbolcu bile kusuyor şu an. Bu nasıl bir bok kokusu? Adamlar bok yaptı eve. Herkes altına sıçacak en sonunda herhalde çocuk gibi. Oğlum ne oluyor, tövbe estağfurullah. Deprem oluyor. Nasıl algılıyorsun ya? Abi ev sökülüyor, sökülüyor. Evin yarısı düşüyor. Allah, ev çıktı yerinden. Lan. Ev yerinden çıktı. Abicim altıma sıçacağım. Bu adamın bile donu yırtılacak korkudan. Evin yarısı düştü. Düştü de kırıldı. Abi bunlar bizim evin parçaları değil mi? Lan deprem mi oluyor? Deprem oluyor. Sayın seyirciler sakin olun. Ne oluyor ki? Deprem oluyor. İçeride güvenli kalmaya çalışın. Lan. Tövbe estağfurullah. Ev yıkılıyor zaten. Adamlar dalga geçiyor. Vallahi adamlar dalga geçiyor ya.
Hayır. Benim buradan kurtulmam lazım. Aa, kurtuldum. Vallahi kurtuldum. Ben de ışınlanacağım. Tıt. Tıt. Oğlum adamlar ışınlanmayı becerdi amına koyayım. Tö, oğlum ev uçuyor. Evin yarısı uçuyor. Kırılmıyor da uçuyor. Ha, düşüyor vallahi. Evin yarısı şu an parçalandı gitti, bitti, kul oldu. Sonra da parçalanıyor. Abi bizim bir otele gittik. Hayatta kalamayacağız ya. Yemin ederim. Burada savaş oldu ya. Abi Allah belanı vermesin. Ben de tomatoyum ama benim camım kırılmaz değil mi? Evet. Ben de melon tomato ama benim camım kırılmaz. Hayır, geberdim. Ve melon tomato hayatını otelde kaybetti. Ve otel yeniden sallanıyordu. Futbolcu Melon elini vurarak öldü. Allah diyor hepsi. Allah'ım beni koruyun diyor. Ve evin bir tane daha yarısı düşüyor.
Ve Melon ve bu üç kişi kurtulamıyor. Hayır. Biz kurtulamadık, havadan aşağı düşüyoruz. Sıra bana mı geldi? Çıkmam lazım hemen buradan. Çocuk da ölmüş. Allah, herkes geberiyor vallahi. Allah belanı. Hayır. Ev yıkılıyor. Olamaz. Ve ev öyle bir delirmiş ki ev kendine roket taktı. Hem de kendi kendisi. Ta tamına deli ev. Ay, deli otel. Adı deli otel adı verildi. Çünkü bu ev de deliydi. Ve ev bir anda uçmaya başladı. Ve herkesi götürüyordu. Güvenlikleri bile. Derken bir tane güvenlik ölmüştü. Ama ikinci güvenlik ölmemişti. 600 yerine 5000 yaptılar. Ve bunu da 5000 yaptılar. 5000. Tam tamına 5000. Ve hala uçmadı. Ve onun zamanı geldi. O kadar şeyi taşıyamayacak gibiydi. Ama götürmeye çalışıyordu. Ama götüremiyordu. Çok fazla ağırlık vardı.
Ve bu evde hayatta kalan kişiler Glitch Melon, Apple, Pumpkin, Corn Pumpkin, bilmediğim kaktüs, Apple, kaktüs, Toma, ay, kaslı adam, testere adam, Corn. Bunların sadece bunlar hayatta kalmıştı. Diğer hepsi yerde duruyordu. Ve ölüler çok vardı. Herkes ölmüştü. Bu otelde herkes hayatını kaybetti. Hayatını kazananlar, şanslı olanlar sadece benim söylediğim kişiler.